Sunuyorum değerli üyeler. Kabul edenler divan heyetini, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Sonra sırasına göre bir, iki, üç, dört, üç tane.
Yaptığım yapacaklarımın teminatıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Oyum Suran Beyaz'dır. Oylarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.
Yani şehrimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Esnafımız kazanmıştır. Rabbim e, memleketimize hayırlı etsin inşallah.
Ondan dolayı kendisine plaket takdim ettiler.
Mesleğim terziliktir. otuz dört yıllık bu meslekte hizmet ediyorum. Terziler Odası'nın on dokuzuncu Genel Kurulu yapıldı. Burada halkımızın, esnafımızın teveccühüyle o Terziler Odası'na seçildik. Herkese, bütün esnafımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonra esnafımıza yakışır bir şekilde hizmet etmeyi nasip etsin Rabbim. otuz beş yıllık bir abimiz vardı. Onun da tabii hizmetleri vardı kendisine göre. Bizler de bu camiadayız. Artı benim esnaf kefalet kooperatifinde bu son iki yılda esnafımıza ayrı bir desteğim oldu. otuz iki yılda Terziler Odası'nda yetmiş yedi tane esnafımız krediden yararlanmıştı. Son iki yılda beş yüz elli tane esnafımızı bu imkandan yararlandırdık. Ve bin iki yüz on üç tane esnafımız vardı hazırlığımızda. yedi yüz altmış dört kişi oy kullandı. Benim aldığım oy üç yüz yirmi beş, mevcut olan başkanımızın iki yüz yetmiş beş, diğer Abdurrahman Bey'in de yüz kırk dört. Yani ben halkla iç içeyim, esnafla iç içeyim. otuz beş yıllık zaten esnafım. Sürekli esnafın sıkıntılarını biliyordum. Maalesef hep karşılaşıyordum. Esnaf zor durumdaydı. Bunu esnaf kefalette gördüm. Yani ben de dedim madem esnafıma yardımcı olmak adına dedim odaya aday olayım. Esnaf da bizi tercih etti. Sağ olsunlar. Bizi başkan seçtiler. İnşallah onlara layık olmaya çalışacağız. Benim tavsiyem Kendi esnaflarıyla iç içe olsunlar. Yani dört yılda bir esnafı ziyaret etmesinler. Sürekli fırsat buldukça esnafların sade oda sıkıntısı olmuyor. Esnafın taziyesi oluyor, düğünü, düğünü oluyor. Maalesef çoğu oda başkanımız bunu yaptı. Yapıyorlar, halen de görüyoruz yani. İnşallah ben bunu yapmayacağım. Sürekli esnafımla iç içe olacağım. Ben bütün oda başkanlarına da bunu tavsiye ediyorum.